Merhaba arkadaşlar. Bugün ben piyano çalacağım. Hazır mısınız? Evet, çok heyecanlı olacak. Ve bugünkü beşinci videom. Bu kadar çok video em, çekmemi kutluyorum. Em, ben şu an yirmi, ben şu an tren gelir, hoş gelir çalacağım. Hazırsanız başlıyorum. Tren, ay dur, doğru açmayı unutmuşum da. Bazen böyle aksaklıklar olabilir. Em, piyano çalmaya da çok sevdiğim söylemeliyim. Her an piyano çalmak isterim. Tamam, başlıyorum. Tren gelir, hoş gelir, ley ley, lüm lüm ley. Odalarda boş gelir, düm düm güzel gel bize. Bu benim bu güzel türkümdü. Görüşürüz arkadaşlar.